Baksana kardeş bizim onu.
Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar.
Dur ya göstereyim.
Yani şimdi şöyle.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Tokat'tan kaldığımız yerden devam. Ee, değerli abim, İsmail abim.
Merhaba kardeş, hoş geldiniz.
Evet, e, iş yerindeyiz. Toplamda beş altı tane kuşu var. Ee, buradan orta Adem Dönmez abim, Erzurum'daki Adem abi de selam olsun.
Evet. Selamlar abime.
Kendisini çok seviyoruz. Ee, evet arkadaşlar, şöyle bir miski. Ay maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Otoban gibiymiş abi la. Allah'ını seveyim seni. Evet, yeni gelen abiler, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba kardeş, merhaba. Tanıyorum seni.
Maşallah. Çok güzel miski arkadaşlar. Biraz ister istemez masaya geldiği için tam bir rahatlasın. Gerçekten boğa gibi yetiştiren, emek veren hepsinin emeğine sağlık.
Kırmızı mıydı?
Kırmızı boncuk, evet. Yetiştiricisi İzmirli Gazi arkadaşımız, Gazi Fırat.
Evet. Buradan kendi kırmızı bilezik.
Kırmızı bilezikli. Evet.
Zavali miydi abi bu?
Bu kuşun evet bir tarafı Monika.
on iki.
Öyle diyelim evet.
Evet, maşallah. Güzel. Evet arkadaşlar, kırmızı bilezikli. Yetiştiricisi Gazi Fırat, kuş sahibi Adem Dönmez ve İsmail abi. Maşallah güzel miski. Evet. Maşallah. Kuyruğu orantılı mı abi?
Kuyruk beşe dört.
Hmm, beşe dört.
Evet.
Evet. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam aşkın abi. Tokat'tayız arkadaşlar. Tokat'ta İsmail abimin kümesindeyiz. Daha doğrusu iş yerindeyiz. Kendisi sağ olsun bizi sabahtan beri yanımızda ağırladı. Kendisine buradan sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ederim.
Eyvallah. Hoş sefa geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Kendi güzel, kuşları güzel abi. Maşallah.
Bunu aşağı attın mı?
Şimdi yeni attım abi.
Miski bir tane mi abi?
Bir tane.
Bir tane.
Evet, biz zaten miski çalışmak için değil, bu kuşu küren çalışmak için aldık.
He.
Bir baş küren.
Evet.
Tabi Gazi arkadaşımız daha detaylı.
Evet.
Çünkü yetiştiricisi o.
Maşallah. Hı hı.
Kardeşim biz de küren geçirdik zaten.
Evet. Maşallah. Emeğine sağlık.
Eyvallah.
Güzel kuş abi.
Tabi onun da emeğine sağlık.
Tabi. Yetiştiren, emek veren, kuş sahibinin.
Evet kuş şu an tüy de arkadaşlar tam hazır değil ama e, gerçekten güzel bir miski. E, atacak Özkan abi. Şuna bir bakalım. Zaten fazla kuş yok. Sizlerin de fazla vaktini almak istemeyiz. İnşallah. Az öz. Toplamda beş ya da altı tane.
Siz bakabilin, yer biraz uzak, masa boş kalmasın. Ben kuş getireyim.
Tamam. Masa boş kalmasın aynen abi.
Tamam, abilerin tanıyor.
Samet abi aleykümselam abi. Hakan Başkanım teşekkürler.
Böyle. Tamam, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi. Şeker konuştuğunu
Hayırlı akşamlar abi.
O ne ya? Fındık mı?
Çubuk abi.
Aynen İsmail abim candır.
Sigara içmiyor mu?
Gerisi heyecan abi.
Sigara içiyorsun, sigara çek.
Maşallah.
Tamam aç ver.
Ne?
Aynen Özkan abi az öz sever bence de.
Sen çayını böyle.
<laughs> Aynen abi o Samet abi sizlerin güzelliği. Maşallah. Hepiniz birbirinizden değerlisiniz abi. Camiada sevilen kişilersiniz. Biz de her zaman sevdiklerimizin yanındayız. Evet şu keyif yetiyor işte arkadaşlar bak. Arka planda saçlı.
Evet.
Burada kuş. Burada çayımız. Her şey çok güzel. Maşallah.
yetmiş beş lira bir
Bunu bir şey nasıl yani?
Evet.
İyi bak. Akşam olunca çok izleyebilirim.
Evet arkadaşlar Tokat'ta İsmail abimin kümesindeyiz.
İsmail yazar mı?
İsmail Yazar. Adem Dönmez. Değerli abim Erzurum'dan. Kendisini çok seviyoruz. Saçlı ayrı şebap zaten abi. Arka planda baksana. Maşallah. Sallamış öyle duruyor bak. <laughs> Of kuş da salladı vallahi.
Abi.
<laughs> Aynen İlhan abi. <laughs> Bir şey demeye gerek yok. Dur la ben de çek diyor. <laughs>
Hocam biraz basalım şundan tutun şöyle.
Şey. Şuradan şey yap abi. Bir daha salalım gelene kadar. Şarjımız fazla yok arkadaşlar. Çekme abi şurada.
Niye?
Şarjımız bitti abi.
Doldurmuyor musun?
Dolduruyor da yani şey yapalım diye. Boş durmasın da olsun.
Masaya tut da masaya.
Sana tutayım.
Tut bana tut, bana olsun, bana tut.
Otur ama.
Evet arkadaşlar. Tokat'tayız. İsmail Yazar abimin kümesindeyiz. Şöyle bir miski, kırmızı bilezikli arkadaşlar. Kuş tüyü de tam hazır değil ama gerçekten efsane bir kuş. Miskisi, miski bir tane zaten.
Maşallah emeğine sağlık. Eyvallah. Güle güle besle. Şöyle dişisini de bırakayım hatta.
Evet şöyle eş etmiş İsmail abim, maşallah maşallah, manken gibi. Evet. İsmail abim ve Adem abim bu işi aşkla yapıyorlar. Gerçekten. Bu da çok sevimli dişi.
Ne ya?
Kuşun duruşundaki asalete bak.
Erso'daki kuşun bacısı bu. Yeni yetiştirdiğim kuşun bacısı.
Hmm, maşallah.
Gördüğümüz abi.
Evet.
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 Eyvallah.
Ersoy Şebap'taki bugün gündüz canlı yayın yaptık. Onun da bacısıymış arkadaşlar.
Bu boncuğu ne lan?
Mavi son teleyenlerin.
Evet. Dişi mavi bilezikli, erkek kırmızı bilezikli.
Ben kendi yavrum oğlum.
Niye demedi ya?
Oğlum zaten üç tane dişim var, bilmiyor musun?
Yok.
Biri bu işte.
Evet.
Görmedim.
Maşallah maşallah.
Nasıl görmedim?
İlk defa görüyorum. İlk defa gelmiyorum ben buraya.
He.
Ee?
E, tamam evet doğru. İlk defa geldim.
Evet. Samet abi aynen sirkeleyince başka oluyor ben. <laughs> Mehmet Ata abi hoş geldin. Teşekkürler abi. Urfa Samet. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Osman Sele hoş geldin abi. Bahattin Ateş hoş geldin abi. Maşallah maşallah, erkek bir daha salladı. Dişi mavi bilezikli arkadaşlar.
Son tane.
Takriben e, altı aylık son telende. Saçlı arkadan aşkla bakıyor. Saçları maçları açtı. Salladı. <laughs> Maşallah. Barış Keçici aleykümselam kardeşim. Özkan Berçe bir genç köpek vardı. İsmail'in duruyor mu aslına benziyordu iş yerinde. Aynen abi duruyor. Aynı zaten iki kişi zor zapt etti anca öyle girebildik abi.
İnşallah bu da çok güzelmiş ha.
Maşallah. Dişi de çok sevimli.
Eline sağlık.
Erkek de.
Erkek de güzel, dişi de güzel.
Evet.
İnşallah güzel yavrular alırsın.
İnşallah.
Bundan bakın ne?
Sonra eyvallah kardeşim.
Bunlar şampiyonlar.
İşte şampiyonlar mı?
Şu şarkı bunu.
Yok.
Ha.
O değil. Öbür.
Şampiyon kanalı farklı.
Ha.
Gülsün kardeş. Elleme kardeş.
Evet.
Önemli.
Evet arkadaşlar, dişi mavi bilezikli altı aylık. Erkek kırmızı bilezikli.
Bunun var, başka var mı? Kardeşim benim.
Bu sende çıkma değil mi abi?
Yani kendi yavrumuz. Tabii kapıya yavrum.
Evet, İsmail abinin e, kendi yavrusu maşallah.
Annesi şu anda Erzurum'da. Adem abimin orada.
Annesi Erzurum'da arkadaşlar. Adem abimin oradaymış. Murat abi hoş geldin. Özgün abi İsoç kalıncı sever diyor. Yok abi, onun gönlü yeter. Enes Atak abi de peruk mu var, beni yanlış görüyorum.
Aynen de.
<laughs> Abi orijinal bir göstersene. Şöyle bir sallasana.
Ben uçmuyorum lan sen de.
Peruk mu değil mi abi, merak ediyorlar.
Yok değil.
Değil değil mi?
Fabrika çıkışı oldu.
Fabrika, fabrika çıkışı orijinal abi. Full ak kuyruk. <laughs> Osman Sel abi hoş geldin. Erdal abi hayırlı akşamlar. Hoş geldin abi. Evet arkadaşlar, Tokat'tayız. Dişi mavi bilezikli. Baş telende arkadaşlar. Ee, altıncı ayında. Maşallah çok güzel dişi arkadaşlar. Gerçekten. Hoş bir dişi. Gündüz yayın yapmıştık Ersoy Şebap'ın oradan. O dişi de e, bacısıydı değil mi abi?
Bacısı olur evet.
Evet, o da mavi miydi abi?
O da mavi.
O da mavi bilezikli. O dişi de çok güzel arkadaşlar. Yayını kaçıran arkadaşlar e, geriye dönük yayınlardan bakabilirsiniz. Hepsini kaydettim, yayınladım.
Sen de yapıyormuş.
Yok. Giderim ben.
Duble saçlı aynen abi maşallah.
Olur musun? Biraz daha alayım arkadaş.
Gözlerimi alamıyorum. Abi erkeği alır mısın? Dişiyi bir şöyle tek seyredelim.
Tabii. Tabii tabii tabii. Gel.
Ahmet Aykutoğlu maşallah. Teşekkürler abi. Samet abi aynen duble saçlı.
Ben bir kuş daha alayım geleyim arkadaşlar.
Tamam abi.
Siz bakalım.
Enes Atak valla isteğim bir an gördüm peruk sandım. <laughs> Yok kardeşim orijinal. Onu arkaya portre diye koyduk. <laughs> Evet arkadaşlar, dişi mavi bilezikli. Son teleğinde altı aylık. Yeni kendini yapmaya başlamış. Daha yavru arkadaşlar.
Geldim abi.
Yumurta da almışım.
Ama maşallah güzel dişi.
Çok güzelmiş.
Senin fitness'e benzer.
Nasıl benziyor evet.
Evet arkadaşlar, bu şampiyon kanalı. Ee, Adem Dönmez ve İsmail Yazar. İkisi ortak besliyor. Kendilerinde çıkma bir yavru. Emil Simyanov. <laughs> Aynen kardeşim. Ahmet Kaya maşallah bereketli olsun demiş. Teşekkürler abicim. Evet arkadaşlar, Tokat'tayız. İsmail Yazar abimin kümesindeyiz. Buradan Erzurum'dan Adem Dönmez abime de selam olsun. Kendisi orada sağ olsun.
Rıfat Karada maşallah. Muhabbetiniz bol olsun arkadaşlar. Selamlar. Aleyküm selam abi. Buradan da Adıyaman'a selam olsun. Ahmet Kaya bende de var, çok güzel. Evet abi. Maşallah dişiler gerçekten güzel. Gündüzki canlı yayın yaptığımız dişi de güzeldi arkadaşlar. Kaçıranlar. Ee, Ersoy Şebap. Oradan izleyebilir. Şöyle bir şey yapıyorum. Bir daha bırakalım abi. Maşallah. Bunlar da senin kuşların da
Hmm.
Evet arkadaşlar, kuş son telende. Şöyle bakabilirsiniz. dörde üç ak kuyruk. Mavi bilezik. Şampiyon kanalı. İsmail Yazar ve Adem Dönmez abilerim de çıkma bir yavru. Kendilerinin emek verip çıkarttıkları bir yavru. Maşallah. Evet. Gerçekten güzel dişi. Biz beğeniyoruz. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yani tabi canlısıyla burada görüntüde farklı çıkabilir. Ama gerçekten güzel dişi. Daha yavru neticede.
İlk yumurtasını yapıyor işte.
Evet. Daha ilk yumurtasını yapacak arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Alayım mı?
Al abi.
Allah'ım.
Onu ver abi.
Sıkıntı yok.
Evet. Şöyle bir bu da yavru.
Evet.
Maşallah.
Bu da son teleni yeni vurdu.
Bu da son töleğinde maşallah maşallah. İsmail abimde ejderhalar var ya. Allah.
Bu ne dedim?
Şampiyon.
Herkesin gelmesini tavsiye ederim. İsmail abim şampiyon kanalları gerçekten güzel.
Onlardan akrabalık var mı?
Yok şunları.
Evet. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Kemikli. Son teleğinde. Bu da altı aylık. Daha yeni tüylerini yapmaya başlamış. Daha fitilleri var. Güzel dişi. Demir abi Allah razı olsun abi. Sağ olsun. Sen de öyle abi. Maşallah.
Hatta bırakalım vatandaş ikisini de görsün. Sıkıntı yok ya.
Evet, ikisini de bak.
Evet.
Evet arkadaşlar. Biraz önceki dişi. Bu da yeni gelen dişi.
Hadi kaldır
İkisi de baş teleğinde.
Galatasaray için.
altı aylık.
Sana zahmet.
Maşallah.
Şu yumurta almış baksana.
Evet, öbür dişi yumurta almış. Bu dişi yeni yeni kızmaya başlamış. Bu dişi de çok güzel abi. Yani fizikli.
Yani birbirine benziyor maşallah.
Hı hı. Bunun anatomisi biraz daha farklı yani.
Şunu değil mi?
Hı hı.
Evet. Çok sadık hayvanlar arkadaşlar. Hiç maşallah.
Dur.
<laughs> Çayımdan içiyor bak arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Bardağını işte.
Al kardeşim.
Ercan Olgun maşallah bereketli olsun, hayırlı akşamlar. Güzel Erkan abime de selam. Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam.
Yörük Hüseyin herkese selam. Çok güzel. Teşekkürler abicim. Buradan da herkese selam olsun.
Maşallah İsmail, emeğine sağlık. Çok güzel kuşlar.
Evet abi. Az öz. Ee, İsmail abimde de fazla kuş yok. Ee, kendisi de çok güzel kuşlar edinmiş. Ortaya çıkarmış. Bunun ikisi de kendi emeği. İkisi de başkan adında. altı aylık. Öbür taraftaki dişi yeni yumurta almış. Bu diş de yeni yapmaya başlamış arkadaşlar. Gerçekten ikisi de birbirinden güzel, farklı özelliklere sahip. Hani hangisi derseniz ikisi de derim. Evet. Evet. İzlemesini istediğiniz arkadaşlar varsa yayınımızı paylaşabilir arkadaşlar. Aleykümselam Mesut abi. Aleykümselam. Buradan da dostların size selamı var.
Merhaba abi. Kuşlar
Bahçıvan Buğra aleykümselam. Ali Gaffar.
Bunlar iyi.
Teşekkürler kardeşim.
Hı?
Evet.
Bunlar iyi.
İşi bu tarafa az çevirebilin abi.
Gel. Eyvallah kardeşim.
Stres mi?
Ya Türk bir insan arkadaşı.
Yok yok hiç hiç.
O istiyor.
Olsun hiç ya. Sıkıntı yok. İçsin abi.
Ayıp sana, hiç başkana bakmıyor.
Ya tabii burası sigara odası zaten.
Kusacak herhalde. Stres mi?
Stres ya.
Samet abi diyor ki abi, e, İsmail abime söyle arkadaki dişi bir İstanbul havası alsın diyor.
Evet.
Ona yarar diyor.
Emre olur.
<laughs> Abi her zaman ne zaman isterse diyor.
Emre olur abi. Yok ben içmiyorum.
Kendinde duydun abi.
Sen kendin.
Stres yapıyor.
Hmm.
Bahçıvan Buğra macir mi abi bunlar demiş. Soy çalışmasında. Ee,
Şunda bir tarafında var evet. Doğru söylüyor arkadaş.
arka taraftaki mi?
Arkadakinin bir tarafında var evet.
Evet. Evet arkadaşlar ikisi de dişi.
Bir baş Atilla.
Evet. Bir başı Atilla'ymış şu dişinin. Bir tarafında macirlik var diyor.
Bana şunun sigarasını.
Hı.
Başkanın sigarasını.
Evet.
Buyur başkanım.
Yayınımız da güzel. Evet, kuşlar da iyi.
Kardeş şu kalsın, şunu götüreyim.
İsmail abim kendisi. Hey abi.
Başka dişiyle.
Teşekkür ederiz abi. Emeğine sağlık.
Emeğine sağlık.
Eyvallah. Vatandaş da şey olmasın yani.
Teşekkürler Bahçıvan Bora. Kader Bünyamin Sadıç, hayırlı akşamlar. Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar. Tokat'ta İsmail Yazar abim.
Sana zahmet gelirse memnun olurum.
Değerli ortağı Adem Dönmez abim. Kendisi Erzurum'da. İsmail abimi ziyarete geldik inşallah. Gelmişken de şöyle sizlere canlı yayın yapalım dedik.
Bir şey yok.
İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gerçekten birbirinden güzel kuşlar edinmiş.
Bunlar benim oğlum.
Evet.
Yumurta almış da.
Dişi kendine hakim maşallah.
Benim değil.
O da erkekteki gibi abi maşallah.
Dur dur korkma. Hadi biz kardeş.
Buraya doğru sürer misin abi?
Geç maşallah.
Teşekkür ederiz.
Sonra
Evet. Maşallah. Kuş dişidir arkadaşlar. altı aylık baş kanadında. Baş kanadı dağıtmamış.
Yumurta almış bu zaten.
Evet, kuşun elleri, fiziği çok güzel.
geç. Geç bakayım. Sende de var mı sana? Bu işte.
Yok abi.
Burada bakıyorum ben.
Eyvallah Ahmet kardeşim inşallah. Ahmet Tatar Erzurum'dan selamlar. Aleykümselam abi. Buradan Tokat'tan, Niğde'den selam olsun Erzurum'a. Kader Bünyamin Sadıç. Kardeşim bunlar hepsi görsel, mezat değil. Sadece şebap besleyen dostlarımızın kümeslerinden böyle canlı yayın yapıyoruz. Bizleri geldik gördük. Sizlere de canlı göstermeye çalışıyoruz. Yunus Akyol teşekkürler abi. Allah razı olsun. <laughs> Çay içecek şimdi o. <laughs>
Aman
Maşallah. Çok evcimenler. Maşallah.
Alayım mı oğlum?
Al abi.
Evet, bu da böyle bir dişi arkadaşlar.
Mavi boncuk yine.
Mavi boncuklu maşallah. Bu da
Yetiştiricisi İlhan Börekçi.
İlhan Börekçi. Neylerden abi?
Zahocan'la kırk beş dişinin.
Kızı.
Evet.
Evet, Zafacan'dan kırk beşlik dişinin kızıymış arkadaşlar. Maşallah. Emek veren, yetiştirenin, besleyenin hepsinin emeğine sağlık. Buradan İlhan abime de selam olsun. Bu da mavi bilezik arkadaşlar.
yedi sekiz aylık gümüş işte.
Evet.
Sanki Ağustos'ta zaten gümüş.
Hmm.
yedi aylık gömüş. Maşallah. Bu da farklı.
Efendim?
Bu da farklı diyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle bir dişi. Bu da altı aylık.
Yaptım olsun.
Niğde'den İlhan Börekçi'de çıkma.
Hı.
Kestim.
Mavi dişi.
Hı.
kırk beşlik dişiyle Zafacan erkekten çıkma. Teşekkürler Kader kardeşim. Maşallah. Hepsi genç kuşlar arkadaşlar. Kuşlar Tokat'ta kardeşim. Biz Niğde'den geldik. İsmail Yazar abimiz ziyarete. Gelmişken de canlı yayın yapalım dedik. Görmeyen arkadaşlarımız da inşallah bizlerin sayesinde
Ayaklarını çarptım güneşi. O da hep bozuk yapmış.
sizlere canlı yayın yapıyoruz. Gelip görmek isteyenler herkese İsmail abimin kapısı açık. Herkese ağırlamaktan şeref duyuyor.
Evet. Adamlar var. Efendim? Var mı başka?
Yok. Tamam. Hayvan. Erkek yok mu? Şey var.
Başka.
Evet.
Başka?
Bir de miski var işte.
İki tane mi?
Ee, bir de İlhan'dan şimdi getirdiniz.
Hmm.
Evet. Evet arkadaşlar. İsmail abimin fazla kuşu yok. Olan bunlar. Bu da dişi arkadaşlar. Bu da mavi bilezikli. Bu da son teleğinde. Maşallah. Erkek gibi dişiymiş.
Benim de ötüyor. Çok güzel lan. Gel. Olanı bu kardeşim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz. Bizleri ağırladığın için, kapını açtığın için.
Eyvallah kardeşim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizden kardeşim.
Evet arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar. İnşallah yeni kümese gittiğimizde orada canlı yayın yapacağız. Ee, izlemeyen arkadaşlar, e, şimdi kaydedeceğim, yayını bitireceğim. Oradan izleyebilirler. Hayırlı akşamlar şimdilik. Görüşmek üzere.